Bravo kedi, bravo. Artık evden kaçmak yok, oldu mu? Bravo, okey. Bak bravo. Aferin kedi bak. Şans eseri bu eve geri döndüm bak. Ee, aferin bak. Bravo kedi bak. Sen de şaşırdın değil mi bak. Her kedi dönemezdi bak. Bu şansı varmış bak. Akıllı kedi bak. Kaç yıldır kedi bakıyoruz bak. Kedilerin nereye saklanacağını öğrendik bak. Bütün kediler de biliyor bak. Bizi da bak bravo kedi bak. Kıskanma olsun, kıskanma. Senin yerin ayrı, onun yeri ayrı. Bak bravo. Bak geldi. Gördün mü? Geldi kedi bak. Aferin bak. Artık öyle haylazlık yok oldu mu? O depoda bugün kalırdın, yarın kalırdın. Sonra sokak kedisi olarak dururdun orada bak. Ama bak burada senin tuvaletini temizliyoruz bak. Karnını besliyoruz, bravo bak. Ee, kızıştığın zaman ayrıca gidersin çok istersen. Aa, bravo kedi bak, aferin. Oo. Aferin bak, bravo. Şanslısın bak. Gördün bak, senin bütün yavruların da yaşıyor bak. Erkekler sahiplendi. Bak kızlar da burada bak. Bak sen de kaç kere döndün buraya bak. Gördün mü? Bravo. Aferin bak. Gördün mü? Aferin kedi, aferin bak. Ee.